Evet. Bu gayet doğal değil mi? Böyle yani.
Evet, böyle.
Evet.
Bir yerlerde çıkıyor musunuz?
Ama ya.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yepyeni bir videoyla karşınızdayım ve yanımda yine ekibin üyesi var. Yusuf Atakan. Önce kendini tanıt Yusuf Atakan.
Merhaba. Tamam. Merhaba ben Yusuf Atakan. Benim de bir YouTube kanalım var. Oraya da like atıp abone olmayı unutmayın.
Doğru.
Yeni videolar gelecek oraya da.
Evet.
Evet.
Sen attın mı bana arkadaşlık isteği?
Dur da arkadaşlar seni yeni buldum.
Bakalım. Burada çok güzel bence. Oo. Şu adamın giyecek donu yok. Nasıl?
Bu nasıl bir kostüm? Attım ben sana arkadaşlık isteği.
Teşekkürler. Hemen atıyorum. Hemen kabul ediyorum. Grimace Shake. Tamam.
Heh, tamam.
Ne oynayalım?
Arkadaşlar da çok korkunç gözüküyorsun böyle mor yüzle.
Aman ne oluyor? Şey yapalım. Touch futbol oynayalım mı?
Ne? Ne futbol?
Touch futbol.
Tamam oynayalım. Sen gir ben sana joinlerim.
Tamam.
Ah tamam. Tamam.
Attım.
Geldim.
Burada.
Düşündüğüm oyun mu acaba ya? Bir oyun vardı.
Gel Silver'a. Ha düştün oyuna. Neredesin? Ha buradasın. Merhaba. Gel beni takip et.
Ah dur oyunun sesini kıs.
Harika oyuncusun. Kısım. Ha kısım. Alo.
Buradayım buradayım Yusuf. Gel gel.
Ha tamam. Hangisiniz? Dur göremiyorum seni.
Buradayım buradayım, zıplıyorum bak.
Ha ben de hepsini gördüm ben.
Gel beni takip et. Şuraya, Silver'a.
Ben de
Bu arada ben birinciyim ben şu an sıralamada.
sıralamada bir dakika bakayım hemen sıralama.
81 golüm var galiba.
Bak
Hayır, 81 binim var.
81 gol.
Gel katıldık.
Oo.
Hangi takım? Aa, sen beyaz takımdasın.
Be, be, Paris parça. Tamam. Sen
Attım.
ya no.
Ben attım.
O size <laughs> FIFA kartın vardı.
Ama gösterin bak. Gelin buraya hop.
Sal bana. Ah, topu bana sal.
Aldım topu. Arkamda biri var.
Hayır. Oh, direkten döndü. Ah, alamadım, yedik mi?
Aa yine. Yok yok direkt. Ben vurdum da. Hadi lan. Gol. Aa ben asist yaptım bu sefer de. Bir gol bir asist.
Allah'ım olamaz böyle bir şey. Şöyle Galactico bana salsana be abi.
MVP.
Gitti. Paris win. 3-0. Abi yok ettiler bizi ya.
Ben MVP oldum.
Sen neredesin orada? Ha, yanındasın. Yes kartım çok güzel.
Neredesiniz?
<laughs> Çalışması defans.
Görüşürüz.
Çok güzel bir kartım var.
Evet. Geldi arkaya top. Tamamladım.
Aa!
Yine attım be.
Sen bayağı atıyorsun.
Ali Eren bilir.
Hadi gel.
Zamanında çok gol atar atmıştı. Goller. Bu oyunda Ballon d'Or da var.
Ballon d'Or. O
Ali Eren 7 kez kazandı. Ben 2 kere kazanabildim.
Ali Eren 7 kez kazandı. Sen kaç kere kazandın? Duyamadım da onu.
2.
2.
Bayağı az benim ya. Ben gol atıyorum ama final maçlarında falan oynayamıyorum o yüzden. Ya da kötü takım düşünce gol değil mi o?
Aa, aa.
Gol. 2-0.
Abi ben niye sıfır numaralı formayı giyiyorum?
Gol attıkça puan kazanıyorsun ve maç kazandıkça. Sonra marketten forma numarası falan filan alıyorum. Bir de krampon falan.
Ama dokunamadım.
Çık kaleci. Çık kaleci.
Kaleci de var.
Ama yedik. Ay attık.
Bizim ha yok, biz maviymişiz. Ben estağfurullah. Ben de kendi kalemize niye attık diyorum az önce.
<laughs>
Aa,
Oho, gol gelecek mi?
ah.
Aa, attık la yine. 4-0.
Bizim niye kaleci yok bizde? Ben olayım bari.
Ben normalde kaleciyim bu arada da. Full çıktım bu maçı da. Uy. Yufusi vurdu Yufusi.
Geliyorlar, geliyorlar.
Bu arada arkadaşlar yarın EBA sınavı var.
Tutsanıza böyle.
Herkese başarılar.
Ah, hayır. Dört gol yemişiz zaten.
Akın akın geliyor.
Abi ben çıkmayacağım, çıkmayacağım. Yeriz. Top nerede?
Arkaya düştü.
Abi hiç bir tane bile gol atamadık ya. Bizim takım ne kadar da kötü.
Aa, geldi top. Aha, aha, kapattım maçımı. Ya adam.
Hayır. Aa, yedik.
Ah, attım.
Hayır.
Attım yine. İkinci gol.
Oh my god. Karius gibi hissediyorum kendimi.
<laughs> 5-0 oldu.
Abi bitsin maç ya. Böyle şey olur mu? Öldürdüler bizi. 5-0.
Geldim buraya. Grup A.
Sao Paulo win. Evet.
Lyon Paris.
Lyon Paris.
Aynı takımda mıyız?
Evet, biz de aynı takımdayız.
Evet şükür.
Galactico çekil. Şu Galactico'ya sinir oldum. Gol. Ah be.
Ben vurdum onu ya. Girebilirler.
Abi şu kalecinin oradan.
Vurdum ileri. Koşun koşun koşun. Ben kalede oynuyorum bu maç.
Abi çek. Ah. Atamadım ben. Vur.
Hadi be. Atın onu.
Abi.
Atın onu.
İnşallah.
Arka tarafa geldi. Bombaladım. Tamam mı? Hadi be. Ben orta sahadayım. Oraya çıkamam çıkamam. Vuracak vuracak. Vurdum tekrar. Geldi top. Geldi. Vur vur vur.
Bu ne ya? Benfica Beşiktaş maçı şey gibi. Aha gol.
Aa, yes. Galactico attı.
Galactico nasıl takım ya?
Tebrikler. Aa, gol.
Kim attı? Sandstorm attı.
Allah Allah. Santra'dan gol attık. Santra'dan gol yemeyelim de şimdi. Vur. Abi nereye atıyorsunuz topu? Aa, sustum skor. Ay. Okuyamıyorum. Yiğit orada mısın?
Buradayım buradayım. Odaklanmaya çalışıyorum. Sinir oldum bizim takıma. Kaleye niye kimse geçmiyor sürekli, ben geçmek zorundayım.
Tamam, ben kaleye geçiyorum.
Dikkat et, bayağı adamlar 90'a atıyor. Aha geldi.
Ya zıplayabiliyormuşuz. Tamam. Zıplayabiliyorsak iyi.
Sekti. Hadi.
Gol.
Aa kurtardı.
Ah.
O nasıl şeydi? O neydi? İnanılmaz.
Çıktım.
Vurdum arkada. 2-1 yeniliyoruz.
Tam kazandık herhalde.
Aha.
Evet.
3-1 oldu.
Artık bitti maç.
Lol.
LOL.
Aa!
Son dakika 4-1 mi? Yok. Ana oluyor.
Atmıştım da girmedi. Bitirdi hakem.
Let's go hadi yeni maça. Ben kaleye mi geçeyim?
Aynı takımda mıyız? Aa olur geç. Sıkılırsan da çık. Aa, bunlar Beşiktaş herhalde. <laughs> Aman aman aman. Aman.
Ama olamaz. Tamam, ben kaleci olmuyorum. Zaten biri geçti kaleye.
İnşallah iyidir. Kaleciliği.
Kaleci ne yapıyor? Ah.
Vurdum ileri. Şu Mood çıkmasa bir Mood.
Kimse yok. Tamam.
Bas bas bas. Basın önünde basın. Geldi arkaya top. Oy çok kötü vurdum. Emre Gara taşa gitti top.
Önde bas, önde bas, önde bas. Ah. Ah be, kaleci hata yaptı zannettim.
Oy, çok iyi. Yardırdım oraya.
Abi en çok ben koşuyorum ama en etkisiz de benim.
<laughs> Morutan gibisin.
Bu ne? Tamam.
Morutan.
Ne olduğunu öğrendim.
Yine gol yedik.
Abi nasıl oradan da nasıl yersin? Yok yok, tamam, ben kaleye geçeceğim, vazgeçtim. Kaleden çıkmayacağım.
Şu Galactico çok iyi oynuyor ya.
Ah, Galactico iyi oynuyor. Beğendim oynayış tarzını. Ah, tamam. Dokunamadım.
Adam da çok fena savunma yapıyor ya.
Ah, ah, kalpten gidiyordum.
Oy. Ha, tuttum. Tamam tamam tamam.
Ah, ah, ben benim var burada.
Ya adam ne ara geldi oraya? Vur vur vur. Kale vur kale. Ah! Bintrom.
Yere vuran elleri. Gelişine bombalayacak.
Kapatın orayı, kapatın.
Bıraktım, kaleden çıkmıyorum.
Süper.
Abi niye oraya gitmek zorunda mısın? Allah rızası için.
Ha, bastık bastık. Pas. Ah, gol. Gol. Çeviririz çeviririz. 17 saniye var.
Tamam.
Hadi çevirelim. Aman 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 aman, arkaya geldi aman. Oh, kurtardım.
Top nerede? Tamam.
Aman aman aman. Sandstorm niye oynamıyor AFK? Bir oyundan çıktı.
Ah. <laughs> Niye hep oraya vuruyorlar? Aa.
Bizim takımda kimse kalmadı ki.
Ah be.
Oo. Oh be abi.
De. Sevilla'yız biz. Kimse yok takımda. Böyle bir şey olamaz ya.
Marco sakatlandı.
Evet.
Aynı takımda değiliz.
Kaleye geçecekler mi? Değil miyiz?
Yok. Ben de Galactico diye bir adam.
Ben goalkeeper'mışım.
Goalkeeper. Herkes öyle yazıyor.
Abi ben niye goalkeeper'ım? Ah, ah, hayır. Kale.
Aa!
Top ne?
Mr. Beast diyor adam geldi.
Vur ileri.
Ben bastım bastım. Kapat kapat. Vur vur vur. Çak oğlum.
Aynı takımda olmamak çok değişik ya.
Aa, aa, kendi kalemize atacağız. Vursana o.
Oh, 42'lik santrafor.
37'lik dev deyince aklına ne geliyor?
Ha?
37'lik dev deyince aklına ne geliyor?
Gomis.
Ah be.
Veya Muslera.
Benim aklıma Bafa, Bafa geliyor. Bafa Bafa. Attım.
Hayır.
Kule çabu. Atarım.
Hayır. Olamadı. Olamaz. Ah kaleci. Kaleci ben değilim.
Kaleci.
Kaleci niye yok takımda? Hayır.
Lan at.
Olsana çirkinen. Son anda Nelson. Tamam, sakin olabiliriz.
Ne oldu ama ya?
Muti kaleci. Abi oyunum şey oldu. Tamam, ben böyle oynayacağım.
Vurdum ileri. Gelmesin bize top. Penaltılar falan da var ha.
Penaltı falan da var.
Hı?
Oyunda kayma var mı?
Yok.
Kaleden kaleye kendi kalemizi açacağız.
Atın onu. Atın onu ya.
Ah,
Atsana takım.
hayır.
Atma CT'ye oturduk adam.
Sakin. O do aa, yaşanıyor.
Hadi at. Pas verdim.
Taca gitti top. Aa, koş koş. Aa, dur girmedi.
Hayır.
Gol. Oğlum kaleci at. Golü kaleci attı. Ne alaka? Ah, kaleci. Kaleci neler yapıyorsun kaleci? Abi kaleci çok değişik şeyler yapıyor ya. Bir gol bir asist yaptı adam.
Allah Allah.
Yiğit orada mısın?
Buradayım buradayım. Ya bizim takım niye AFK?
Koş koş koş. Yes, ben attım. Ne?
<laughs>
Abi ben attım zannetmiştim. Nasıl ya? Abi dalga mı geçiyorsun? Bu adam ne yapıyor? 42'lik. Yiğit. Kanka 5-1 yeniliyorsunuz.
Aha hadi lan.
Aa,
<laughs> Aa ben Ballon d'Or kazandım.
abi adam ne yaptı?
Ballon d'Or kazandım.
Benim elimdeki ne?
Kupa o. Aa kazandım.
Yes, ben de bir şey kaz.
Neredesin sen? Bak buradayım bak. Elimde top var.
Bende de böyle bir şey var. Bu ne? <laughs> Anlamadım. Bu ne ben de? Ben ne kazandım? Şeyin adamı mı? Neydi onun ismi?
Yok yok o sen kupa kazandın ya.
Maçın adamı.
Finali kazandınız siz.
Evet.
Hadi gel.
Oo maşallah.
Gel gel buraya gel. Bak zıplıyorum bak.
Ya,
Takla atıyorum. Bak görüyor musun beni? Buradayım arka.
gördüm.
Hıh, gel. Bu takım Barcelona'dayız biz.
Barcelona.
Ve Barcelona. Madrid var. Lisbon var. Turin var. Turin ne ya?
Hiç Türk takımı yok.
Turin ne olabilir acaba? Galatasaray olsaydı iyi olurdu ya.
Evet. Türkiye milli takımı da yok.
Şu an kaçıncı dakikası?
11 galiba. Yusuf.
Aynı takımda mıyız?
Bakayım. Yok.
Ben sarıyım. Sen?
Ben kırmızıyım. En büyük cimbom.
<laughs> Sarı kırmızı en büyük. Aa ne oldu? Ah.
Hadi. Vurun.
Ah. Genedir. Ah.
Gol. Gol.
Abi bu İskenderun. O İskenderun ne ya?
<laughs> İskenderun.
Abi ben bu adamı İskenderun diyorum niyeyse.
Haydar.
Hayır.
Gol.
Adam 90'a taktı.
Gol. Adam NPC.
Çık çık ben kaleciyim. Muti çık.
Adam NPC.
Muti çık Muti. Abi sen gerçekten kalecilik yapma. İsmail Çipe gibi adam ya. Çık bakayım. Muti ne yapıyorsun? Aa ben ne yaptım? Yedik. Bomboş kaleye orta sahadan taca attı topu.
Vurun topa, vurun topa. Çakın oradan bir tane daha.
Yedik.
Yine bu adam attı.
Adam. Ung Nender mi ne? O adam. Adam NPC gibi her pozisyonda atıyor ya. Icardi gibi adam. Abi. Kaç kişiyiz biz?
2.
İki kişi. Siz kaç kişisiniz? Siz dört kişisiniz.
Sizde hatta 3 kişi var ama biri AFK. Yedek kulübesinde oturuyor.
Abi.
Aman aman aman.
Hadi.
Son anda Nelson.
A-
Kurtardım.
Abi ben vallahi benden olmaz. Abi.
Vurdum ileri.
Abi hayır.
Vurun.
Hayır.
Asist diyorsun sen.
Hayır.
Attın onu.
Hayır ben kaleye geçiyorum. Ben kaleye geçiyorum. <laughs> Adam dokunamadı. Abi ben ne yapıyorum? Aa! Tamam. Sakin. Sakin. Slow. Calm down.
Attım pası.
Calm down. <laughs> Adam nereye attı? Sizin takım ne yapıyor şu an?
Biz 3-0 oldu ya zaten. Takılıyoruz öyle.
<laughs> Arkasına yaslandı sizinkiler.
Hayır.
Tam gol. Of. Kaleye geç. Koçum benim. Tamam. Ben kaleye geçeceğim ya. Of. Canım. Ah! Ah! Hayır.
Şaka.
Abi gene mi o adam? Yeter vallahi yeter. NPC bu adam. Abi yok artık.
<laughs>
Merhaba.
Ben seni sabotaj ediyorum. Sabotaj ediyorum. Gel buraya hop. Buraya görmüyorum.
Raul Jimenez ne yapıyor? Raul Jimenez ne yapıyor? İnanılmaz bir acemilik ağzın. Hayır. No. Aa. Muti ne yapıyorsun abi? Tamam şöyle vur git işte ya.
4-1 bitti galiba maç.
Ne diyeyim? Ah.
Erman Toroğlu'ndan yorumlar.
Son anda. Oy şu Onknender ne yapıyor ya? Bu adam
İskender gibi adam.
şey bu adam ya. Hile bu adam. Bu adam hile net bu adam hile.
Ben 9 numarayı aldım.
İlk neredesin?
Buradayım.
9 numarayı mı aldın?
Hı hı, 9 numarayım artık.
İlk neredesin?
Zıplıyorum bak.
Tamam ben de buradayım.
Ben artık 9 numarayım.
Vurdu vurdu. Tamam inşallah aynı takımdayızdır. Ne? Gene şey mi?
Brezilya'ya gel bak zıplıyorum.
Allah.
Zıplıyorum zıplıyorum.
E, tamam gördüm.
Buradayım.
Hızlı mı? Abi bunlar bayrakları bilmiyor mu acaba? E, tamam Poland doğru. Ne oluyor? Katar'da doğru sayılır. Duvarlar mı? Abi ben anlamadım. Taraftarlarımız çok güzel. Aha aynı takımdayız. Ben kaleye geçeyim.
Bak saç ektirdim nasıl 9 numarayım.
Güzel. Ah! Kendi kalemize niye top atıyoruz? Ben bu direkten dönen şutlarda anlık bir kalpten gidiyorum ama normal midir?
Yok. Oruç bozuldu.
Abi neler yaşanıyor?
Vurun ileri. Aha geldi. Aha. Yaman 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 yaman. Yaman yaman. Yaman yaman.
Geri yolladım. Emanuel Icardi.
Hadi.
Hadi. Ah hadi. Abi ben kaleden çıktım.
Tamam Emre tamam.
Girsin bir kaleye. Aa biri kalede zaten tamam. Sakin slow. Abi
O top gidiyor, top gidiyor.
kaleci, kaleci yedi zannettim. Dedim sen nasıl bir kalecisin diyecektim tam.
Ben de aynısını yaptım biliyor musun hatta?
Hadi.
Püh yaptım.
Hadi. Tamam. Adam yolladı. Kale. Bravo kale. Aa, no. No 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 no. Aa, kaleciye döndüm. Vur kale.
NPC kale.
NPC misin? Kale. Kale sakin. Sakin. Oh tamam. Yiğit sana geliyor top. Tam iki kişi kalede ne alakaysa. İkisi de kale sanırım. Top sende. Ah be.
Kale yapılsaydım.
Aa, dokunamadım. Adam oradan nasıl geçti? Tamam. Abi oraya nasıl atabiliyorsun? Adamın önü dönük arkasında top atıyor. Bu nasıl bir şey ya? Hilenin de bir şeyi vardı. Abi ayağımın tabanın. Ya benim ayağımın tabanı yok sanırım. Yiğit.
Efendim.
Ay 0-0 bitiyor gibi gözüküyor. Hayır. Hayır tamam. Tamam. Tamam bitti.
Bitmedi.
Ani ölüm.
Uzatmalar var işte. Sonra da penaltılar var.
Penaltılar. Güzel. Abi penaltılar çok zor. Aa, no. Ben vurmuştum o topa. Neler yaşıyorum. Tamam kaleci. Kale vur kale.
Kale NPC, kale gol ga ga.
Kale. Kale. Kale şu an Ederson gibi kendini tehlike. Kim attı?
Ben attım.
Yes. Ama ani ölüm. Güzel.
What the wow? What the wow?
Paqueta. Join game, join game. Hadi hadi join game man.
Bu ne ya? Evet arkadaşlar, Touch Futbol'un bu kadar olsun videomuz.
Tamam.
Devam için görüşürüz. Bay bay.